Evlat beni dinle. Fazla zamanım yok. Senden gözümü hiç ayırmayacağım. Beni dikkatle dinle. Bazen ay- ayırdım. Çok seksidir. Tamam, bazen inanılmaz seksidir. Wow, yani bunu nasıl şey yapacağım dersin ben buna, wow. Nasıl olacak yani, ben tek başıma istemiyorum yatağa gireyim. Wow, bundan vazgeçemem ya. Ha, katlansam biraz ya, ya şey idare edeyim ya. Böyle şeyler dersin. Olmaz. Olmaz evlat. Yanlış. Bunu sakın yapma. Karakter çok daha güzel bir şey oğlum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Hiç mi göt görmedin ya sen? Salak mısın? Ha? Şuna hakim ol. Yoksa o sana, sana hakim olur. Senin hayatını mahveder. Right? Be smart. Akıllı ol. Right? Yani ben bunu daha önce söyledim. Ben bu uyarıyı yaptım. Dinlemeliydin ya. Dinlemiyorsun. Bu, bu konuda benim çeşitli uyarılarım oldu yani. Uzak duracaksın. Biliyorum bak, biliyorum. Çok seksi. Çok seksi. İnanılmaz bir şey yani. Kulağına fısıldasa falan şöyle bir adını Satürn dört roketi gibi biliyorsun sen. Ama bu işin sonu kötü. Bu işin sonu kötü. Okey? Bak farkındaysan evlat dedim. Cinsiyet belirtmedim bak hepiniz için. Ne kadar düşünceliyim, ne kadar, ne kadar bak ayrımcısızım. Ayrıca herkes seksileşebilir, bunu unutma. Kendine iyi bak. Seksi değilsen bunun suçlusu sensin. Bu fazla şey oldu. İstediğimi atarım tutarım, tamam? Ne yapacağım ben? Ha? Bilimler Akademisi'ne hesap mı vereceğim? Akıllı ol. Bazen çok seksidir abi. Tutamazsın yani. Bazen ateş eder. İnanılmaz bir şeydir yani. Dersin ki ya biraz takılayım ya. Biraz biraz ateşim insin falan. İnmez. Pardon, iner. Ama inene kadar senin psikolojin yani ne gerek var? Negativiteyle yükleyeceksin kendini. Bunun Türkçesi ne? Hı? Ne gerek var mutsuzluğa? Ya sen liseye giden bir otuz birci misin ya? Kendine gel. En güzel ilişki olmayandır. Huzura odaklan. Bak huzura odaklan. Onu bulursan seksilik zaten gelir. O kolay. Seksi olmak çocuk oyuncağı lan şu anda. Onu da ben öğretmeyeyim artık ha. Onu da ben öğretmeyeyim. Galiba bir şey oluyor şu anda. Bir dakika. Bana bir görü geldi. Aa, geliyor. Bir şey. Birini görüyorum şu an. Bir yabancı şu an. Yabancı biri. Tanı tanışıyoruz. Evet. Anam sevgili oldum. Evet. Oo, ne bu ışıltı? Düğün salonu mu? Evet. Gördün. Gördün bak. Buna hakim oldun. Hemen geleceğin. Gelecek düzeldi. Geleceği değiştirdin yani. Future. Gördün mü? <laughs> Böyle.